Size, size bir emrim yok. Yalnız
Havsa Meydan Projesi'nin çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Havsa Belediye Başkanı Aydın Balkan, projenin birinci etabının Haziran ayında tamamlanacağını söyledi.
Havsa Meydan projemizde çalışmalar e, tahminimizin üzerinde hızlı şekilde ilerliyor. Şu anda gördüğünüz gibi altyapı çalışmalarını artık bitirmek üzereyiz. Üst betonunu attık. E, yavaş yavaş e, sulama sistemlerimizi hazırladık. Elektrik sistemlerimizi hazırladık. E, kafeterya binamız e, gördüğünüz gibi devam ediyor. Şu anda artık havaların iyileşmesiyle beraber yan tarafa da geçeceğiz. Eski hükümet konağı alanımızın da tahsisini almıştık. Çalışmalarımız o tarafta da altyapı hazırlıkları bittikten sonra artık yavaş yavaş e, taşların döşenmesine, kafeteryanın üst yapısının tamam, tamamlanmasına ve ondan sonra da peyzaj aşamasına geçeceğiz. E, arka tarafta e, eski otogar binamızda yeni otogarın yapılmasıyla beraber meydanı içine alıp en sonunda trafomuzu karşıya geçirip meydanımızı tamamen faaliyete geçirmeyi planlıyoruz. Yaklaşık e, Mayıs, Haziran gibi bu söylediklerimin yüzde doksan üzerinde tamamlanmış halde göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii eski halde yıllarca insanımıza burada hizmet verdi. E, neredeyse ilçemizde yetişen e, tüm insanlarımız, hemşehrilerimiz, gelen misafirlerimiz, köylerimiz e, Havsa'ya her geldiğinde parkımıza mutlaka bir uğrar, çayını kahvesini içer, dinlenir. E, burada güzelce vakit geçirirdi. Ancak e, son geldiğimiz dönemde artık uzun senelerdir hatta e, oldukça e, kötü bir durumdaydı. E, biz de yeni geliştirdiğimiz, yeni hazırladığımız projeyle artık buranın e, ilçemizin güler yüzü haline getirmeyi planlıyoruz. Gelen e, misafirlerimiz, köylülerimiz, ilçemize e, dışarıdan gelen misafirlerimiz e, burada e, Havsa'nın yeni yüzüyle tanışacaklar. İnşallah keyif alarak burada vakit geçirecekler.